Sayın Başkan, değerli hocalarım, kıymetli dinleyiciler. Hazreti Şems Sempozyumu'nun yapılacağını 2007 yılında Mevlana Müzesi'ndeki bir sohbet sırasında değerli hocam Cemalnur Sargut Hanımefendi söylemişlerdi. Ben de o zaman kendilerine, hocam Şems mezarlığının kaldırılması konusunda bazı bilgilere ulaştım. Ben de bu bildiriyi orada sunmak istiyorum dediğimde kendisi uygun buldu. Kendilerine müteşekkirim bu konuda. Hem bir tarihi gerçeği paylaşmış olacağız, hem de Şems'in hayatındayken Konyalılar, bilemiyoruz artık çok sevgisinden mi, Konyalıların sevgisizliğinden mi, hayat hikayesini okuduğumuzda bazı talihsizlikler yaşanmış. Onun etrafında, türbesinin etrafında oluşan mezarlıkta da buna benzer bir talihsiz olay yaşanmış. 1944 yılında oradaki tarihi kültürel mirasımız bir yol uğruna kaldırılmış. Müzedeki kütüphanenin temizlik çalışmaları sırasında küçük bir defter önüme düşmüştü. Kayıtsız bir defter. İncelemeye başladığımda 1944 yılında kaldırılan Şems mezarlığındaki hadiseyi özetliyordu. Sayfalar dolusu raporlar vardı içerisinde. Bazı küçük siyah beyaz fotoğraflar. Bir kısımda buradaki mezarlıkta metfun bulunan zevatın listesi vardı. Bu kişiler mutlaka Türk tasavvuf tarihi açısından, edebiyatımız açısından çok önemliydi. Mezar taşları da bizim gibi sanat tarihçileri açısından önemliydi. Biliyorsunuz Mevlevi mezar taşları üzerindeki sikkeleri, destarları, ayak taşlarındaki cennet motifleri olan hurmalarla, narlarla belli bir dönemin hayata bakış açısını sembolize ediyordu. Bu açıdan önemliydi. Bunları derleyip toplayarak, raporları da hazırlayarak da bir bildiri sunmaya çalışacağım. Hazreti Mevlana'nın yakın dostu Şems-i Tebrizi için Konya'da Mevlana dergahının 500 metre kadar batısında türbe ve mescitten oluşan bir manzume yaptırılmıştır. Binaların yapım kitabeleri bulunmamakla birlikte kullanılan malzemeyle mescitte yer alan kalem işi süslemelerden manzumenin Karamanoğulları döneminde 15. yüzyılda yaptırıldığını tahmin etmekteyiz. Türbenin makam türbesi mi yoksa gerçekten Şems'in mezarının üzerine mi yapılmış olduğu tartışmaları dün olduğu gibi günümüzde de devam etmektedir. Fatih dönemi vakıf kayıtlarında türbeden bahsedilmezken Şems için yaptırılmış zaviyenin ismi kayıtlarda yer almaktadır. Türbe ister makam olsun, ister gerçek. Bir gerçek var ki yüzlerce yıl burası Mevlevilerin ziyaretgahı olmuştur.
Şems-i Tebrizi Türbesi'nin haziresinde ise büyük bir Mevlevi mezarlığı teşekkül etmiştir. Mezarlığa, mezar taşlarındaki tarihleri inceledikten sonra gördüğüm şu ki, 1686 yılından itibaren defin yapılmış. Daha erken tarihlerde defin yapılmış olabilir ama ben eldeki fotoğrafları inceledikten sonra en erken tarihli mezar taşının bu olduğunu gördüm. Mevlevi Dergahı Hamuşan'ında da mezar taşları gezi alanı yaratması düşüncesiyle kaldırılmıştı. İnşallah yarın Konya'ya gittiğimiz zaman göreceğiz. Mevlana Müzesi'nin üçler tarafında da Hamuşan kapısından girilen bir mezarlık vardı. 1928 yılında da benzer bir uygulamayla bu mezarlık da kaldırılmış. Şems Mezarlığı da türbenin doğu yönüne açılan yol gerekçe gösterilerek 44 yılında Konya Belediyesi tarafından kaldırılmış. Mezarlıkta bulunan mezar taşlarının bir kısmı aileleri tarafından alınmış, kalanlar ise Müze Müdürlüğü'ne bağlı Sırçalı Medrese Mezar Anıtları Müzesi'ne kaldırılmıştır. Medresedeki mezar taşları yeniden düzenlenmiş ve 1964 yılında Sırçalı Medrese Mezar Anıtları Müzesi olarak ziyarete açılmıştır. Yukarıda özetlemeye çalıştığım gibi Müze Müdürlüğü'nün arşivinde tesadüfen bulduğum küçük bir defterde Şems Mezarlığı'nın kaldırılmasına ilişkin tutanakları buldum. 44 yılındaki yazışma kayıtlarını inceleyerek konu hakkında yazılmış başka evraklara ulaştım. Bu defter ve evraklardan anlaşılacağı üzere mezarlığın nasıl kaldırıldığı, dönemin müze müdürü rahmetli Zeki Oral'ın mezarlığın kaldırılmaması yönündeki raporları ile Konya Saylavı Sedat Çumra'nın duyarlı bir vatandaşlık örneği göstererek dönemin Milli Eğitim Bakanlığı'na konuyu bir faksla rapor ettiğini, pardon, o dönem faks yoktu, <clears throat> telefonla duyarlılık örneği göstererekten telefonla ulaştığını ve Milli Eğitim Müsteşarı'nın da konuyu Konya Valisi'ne bildirerekten bir komisyon kurulmasını istediğinde buradan öğrenmiş bulunuyorum. Belediye Reisi'nin 1944 yılında Müze Müdürlüğü'ne yazdığı metruk mezarlıktan Şems Mezarlığı belediyece kaldırılarak yola kalp edilecektir. Bu mezarlıkta müzeye ait taş, kitabe vesaire kıymetli eserler varsa 15 gün içerisinde kaldırılması için gereken tedbirin alınması ve neticeden belediyeye malumat verilmesini saygılarımla rica ederim. 3'e 4 1944 Belediye Reisi Doktor Muhsin Dündar. Bu arada slaytı görebiliriz Şems Mezarlığı'nın. 1944 yılındaki Şems Mezarlığı'nın ve türbenin bakımsız halini görüyoruz. Buradan da kaldırılan mezar taşları.
Zeki Oral Bey'in birinci raporunda da belediye reisliğine Konya, 3'e 4, 1944 tarih ve 2357 sayılı yazılarınızın karşılığıdır. Şems Mezarlığı, Türk tasavvuf tarihinin en büyük simalarından ve Türk İslam aleminin hasreten Konya'mızın iftihar ettiği Hazreti Mevlana'nın üstadı olan Şems-i Tebrizi Hazretlerinin türbe, semahane, mescidini ve mimari kıymete haiz diğer bir türbeyi halk arasında Üç Kızlar denilen Emir İshak Türbesi'ni ihtiva eden bir saha olup, Şems Türbesi mütevellileri, zaviye, türbedarlığı ve diğer müntesiplerin kabirleri burada bulunması itibariyle bir aile mezarlığı olarak mütalaa edilebileceği gibi o büyük mutasavvıfa hürmetleri dolayısıyla yakınına defnedilmiş olan Çelik, Süleyman, Bekir, Mustafa, Osman, Abdi, Mehmet, Mahmut Paşalar gibi Konya'da Beylerbeyliği, valilik yapmış, aynı zamanda Konya'mızın cami, medrese vesaire gibi hayır işleri yaptırmak suretiyle tarihe mal olmuş, Osmanlı Devleti ricaline ait tarihi kıymete ait haiz, taş, yazı işleri bakımından da değerli kabirler vardır. Sinesinde 600-700 yıllık kültür hayatımızın kıymetlerini saklayan o mezarlığın kaldırılarak, buradan da anlıyoruz ki ben 17. yüzyıldan itibaren tespit etmiştim. Definler hemen 1245'li yıllardan itibaren, Şems'in ölümünden itibaren, 47'den itibaren bu civarda definlerin yapıldığını görmüş oluyoruz. Bir kısmının yol haline getirilmesi, bir kısmının da ev arsa olarak satılması 1 Temmuz 1931 tarihli mezarlıklar hakkındaki nizamnamede belirtilen ikinci maddeye göre belediyeye devrolunmayan muhafazası gerekli mezarlıklardan bulunduğu kanaatindeyim diyor. Burasının tamir edilerek ağaçlandırılması, arkeolojik park haline getirilmesi ile sakladığı engin tarihi hatıraların yaşatılması uygun olacaktır. Müze Müdürü Zeki Oral. Bu dilekçe üzerine dönemin Konya Valisi 1944 Nisan 10 Nisan 1944'te müzeye bir yazı yazıyor. Konya'da Şems Mezarlığı namıyla maruf olup çok zamandan beri ölü defnedilmeyen bu mezarlığın belediye tarafından kaldırılması mükerrer olduğundan burada tarihi arkeolojiye ait eski ve değerli kitabeler, eserler ve ati için saklanması ve gayip olmaması lazım gelen taşların tetkiki için isimleri aşağıda yazılı zevattan mürekkep bir komisyon teşkil edilmiştir. Hemen toplanılarak tetkikat yapılmasını ve neticeden en kısa zamanda bir raporla tespitini rica ederim. Konya Valisi. Bu süreç içerisinde müze müdürünün karşı olduğu bilindiği için müze müdürü Akşehir'e bir görevle Konya'dan uzaklaştırılmış. Yerine dönemin Nail Budak Konya tarih öğretmeni komisyona bu arkadaş alınmış. O da uygun bir rapor veriyor. Dönüşte ise Konya Müze Müdürü'nden tekrar bir ikinci rapor istiyorlar. Bunun raporu da şudur.
Maarif Müdürlüğü'ne Konya. 26'ya 4 1944 tarihinde Konya'da olmadığım için belediyece kaldırılması bahis mevzu olan Şems Mezarlığı'nın tarihi önemini tespit ve bu hususta müşterek bir rapor verilmesi için vilayet yüce katında seçilen heyet arasında bulunamadım. Emirleri üzerine bu heyetin hazırladığı raporu okudum. Raporda yazılı esaslara iştirak vereceğimin bir haşiye ile bildirilmesi emredilmekte olduğundan vicdani ve mesleki kanaatlerimi aşağıda arz ediyorum. 1. Şems-i Tebrizi Türktür. Maarif Vekaleti Antikiteler ve Müzeler Müdürlüğü'nün emirleri üzerine hazırlamakta olduğum rapor derc edilmek üzere yaptığım tetkikata göre Şems-i Tebrizi 1090-1256 miladi yıllarında Deylam taraflarında hükümran olan Hasan Sabbah Devleti'nin ve müessislerinden ve Kiyebüzük İmit Sayun'dan Alaaddin Mehmet III'ün oğludur. Bu sülale-i müverrih Mirhan'a göre Tus ve İbni Asir'e göre Rey şehrindendir. Alaaddin Mehmet III İsmailiye mezhebini terk ederek oğlu Şah Şemseddin'i tahsil için Tebriz'e göndermiş. Bu hükümranlık sülalesi 1255'te Hülagü tarafından ortadan kaldırılmış olduğundan Şah Şemseddin Tebrizi bir daha Deylem taraflarına dönmemiştir. Bir başka bilgide Sefine-i Şuara'da alınan bilgilere göre de birinci rivayetin doğru olmadığından bahsederek Şems'in babasının Horasan'ın Bazır vilayetinden olup ticaret için Tebriz'e geldiğini ve Şems'in de Tebriz'de doğduğunu kabul etmektedir. Tetkik ettiğim menakıb kitapları zevk alemi erşah aşinalığındadır. Tevlidi ecsatla değildir deyip geçmekte olup yalnızca Sipahsalar menakıbında Şems'in tüccar elbisesi giydiği ve ticaret mesleğinde bulunduğu ve gittiği şehirlerde kervansaraylarda misafir olduğu bir münasebe kayıtlanmış bulunmaktadır. Eflaki'de de Konya'ya geldiğinde buna benzer tüccar kıyafetinde gezdiği, bir handa konakladığı ve boynunda bir anahtarla gezdiği şeklinde de rivayetler vardır. 2. Şems-i Tebrizi cihan şumul bir şöhrettir. Şems-i Tebrizi yukarıda arz olunan her iki rivayete göre Türkoğlu Türk olmakla beraber münakip ve tezkerelerde alim, şair ve ulu kişilerin adıyla birlikte zikredilmektedir. 3. Şems-i Tebrizi Konya'da metfundur. Şems-i Tebrizi'nin ölümü ve metfanı hakkında bazı ihtilaflar varsa da menakıb kitaplarında Hazreti Mevlana'nın sağlığında ve Sefine-i Tuşuara'ya 1200 göre 1247 yılında Konya'da vefat ettiği ve mezarının bugünkü türbe ve hanikahının bulunduğu yerde olduğu neticesine varılmaktadır. 4. Şems Mezarlığı'nın tarihi kıymeti büyüktür. Şems Mezarlığı Belediye Reisliği'nin 3'e 4 1944 tarih ve 2357 sayılı yazılarına cevaben müzeden yazılan 7'ye 4 1944 tarih ve 123 sayılı tahrikatta arz olunduğu veçiyle Şems Türbesi etrafında Kabristan Türk Edebiyat ve Tasavvuf Tarihi, oradan metfun meşahirin teracim, ahval ve teşkilat tarihimiz için lüzumlu olan 6-700 yıllık kültür hayatımızın katlandığı bir tarih kitabı gibidir.
5. Şems Mezarlığı şehir içinde pek küçük bir saha iştigal etmektedir. Mezarlık şark tarafından geçen yol boyunca, yani kuzeyden güneye uzunluğu 40 metredir. Yoldan Şems dergahı temeline doğru, doğudan batıya genişliği 40 metre olmak üzere 4160 metre karelik bir yer olup, Konya şehrini teşkil eden 120 mahallenin kurulmuş olduğu saha içerisinde küçük bir nokta mesabesindedir. Şems mezarlığını bozmak için şehircilik ve şehrin imarı bakımından bir zaruret yoktur. Şehrin imar planı yapılmış, daha tasdik edilmemiş ve tatbikatına başlanmamıştır. Mezarlığın şark tarafından geçen yolun imar planında da kaç metre genişletileceği henüz belli olmamış bulunduğundan, Evkafa Muhasıra Maarif Vekilliğine ait bulunan bu mezarlığın tamamının yahut bir kısmının kaldırılmasına kati bir lüzum olmadığı aşikardır. Aynı zamanda Konya merkezinde mevcut mahalle sokakları 4-7 metre iken buraya 19 metre genişliğinde bir yol ayrılması, buraların ev arsa olarak satılması ihtimalini de hatırlatmaktadır. Denildiği gibi de daha sonra bu mezarlık kaldırıldıktan sonra yan taraftaki araziler ev arsa olarak satılmıştır. Şems mezarlığı muhafaza edilmelidir. Şems türbesi, tamir, mezarlığı ağaçlar ve çiçeklerle süslenerek arkeolojik bir saha olarak muhafazası, o büyük Türk müellif ve mütefekkirinin şanına layık bir şekilde sokulmak suretiyle kadir bilinen zilletler arasında kadri bilinecek adamlar çoğalır kaidesine uygun hareket edilmesi kanaatindeyim. Raporda yazıldığı gibi mezarlıkların boydan boya 19 metre genişliğinde bir saha yola katılırsa mezarlığın yarısı kadar bir kısmı kaldırılmış, geride tanzim edilecek göz alıcı bir yer bırakılmamış olacaktır. Mezarlığın şark tarafından geçecek yolun genişletilmesi icap ediyorsa, şehrin imar planına sadık kalınması muvaffak olacağı kanaatindeyim. Sonsuz saygılarımla arz ederim. 3'e 5 1944 Müze Müdürü Zeki Oral. Müze Müdürü'nün mezarlığın kaldırılmaması yönündeki raporlarına rağmen de neticede yıktırıldığını görüyoruz. Bu kaldırılan ve yıkılan mezar taşlarında bir tutanakla hazırlanmış olan mezar taşlarından da buradaki medfun kişilerin isimlerine ulaşmaya çalıştım. En erken tarihli 1097 tarihli bir mezar taşı Kurt Beyoğlu Mehmet Bey'e ait. Çelik Paşa, İbrahim Paşa mezar taşı 1230 tarihlidir. 2. Mahmut devri ricalindendir. Ayaşlı Şakir Efendi'nin mezarı buradadır. Ayaşlı Şakir Efendi hepimizin bildiği gibi Abdülhamit devrinde yaşamış, Sofiyane şiirleriyle tanınmış bir Mevlevi büyüğüdür. Çelik Mehmet Paşa 1179 tarihinde vefat etmiştir. Bunlar hicri tarihler. 1. Abdülhamit devri vüzerasından Polat Paşa'nın oğludur. Süleyman Paşa 1189 tarihinde vefat etmiş, 1. Abdülhamit devri ricalindendir. Osmanlı Vekanüs tarihlerinde ismi geçmektedir. Bekir Paşa 1162 tarihinde vefat etmiş, 1. Mahmut devri ricalindendir. İbrahim Paşa, Veysel Karani evladından Mehmet Alaaddin, Konya valilerinden Hasan Hakkı Paşa, Kethüda Mehmet Paşa, Çelikoğlu Hüseyin Bey, isimleri okuyup geçiyorum. İsmail Hakkı Mahdumu Ali Haydar, Konya Redif Fırkası Komutanlığı'nda bulunan bir zat, Konya Naibi Validesi Emine Hanım, Konya Naibi Ahmet Arif, İsmail Ağa, kitabesiz iki mermer lahit Mevlana Müzesi'nde sergileniyor. Ben hep merak ederdim. Üzerinde lale devri motifleri vardı, lale motifleri. Bunların da buradan geldiğini öğrenmiş oldum. Tavaslı Hacı Şakir Efendi, müderrisinden Kaşif, Mustafa, Hacı Halis, Hacı Hafız, Karapınarlı Musa, müderrisinden Gilisralı Osman Şükrü. Osman Şükrü aynı zamanda bir ney üstadıdır. Bunun da burada metfun olduğunu öğrenmiş bulundum. Mir İbrahim, Seyit Ali, Sahip Ata Mütevellisi Süleyman, Naip Abdurrahman, Darüşşurayı Askeri Mülk Seyit Mehmet, Nakip Başçavuşu Nideli Hafız Mehmet, Konya valilerinden Abdi Paşa'nın Mehter Başısı, 1217 tarihli ve 3. Selim devrine ait bir mezar taşı, Müderristen Akşehirli Hamdi, Konya valilerinden Mahmut Paşazade Abdullah Beyoğlu Abdi Bey, Hacı Musa, Seyit Mehmetoğlu Abdurrahman, Şerafettin Camii Müezzini Hafız Mehmet, yine bir başka müezzin Hafız Mustafa, Bektaşi babalarından ben hep merak ederdim. Üzerinde lale devri motifleri vardı, lale motifleri. Bunların da buradan geldiğini öğrenmiş oldum. Tavaslı Hacı Şakir Efendi, müderrisinden Kaşif, Mustafa, Hacı Halis mezar taşlarına da rastlayabiliyoruz. Buharalı Hoca Kasım, Çelebi Kethüdası Hızır, Konya İsa'iyet Müdürü Validesi, Karaman Beylerbeyi Kethüdası Mehmet Paşa, Zıvarıklı Hacı Mehmet, Kapalızade Hacı Süleyman, Konya Müftüsü Mehmet Said devam ediyor. Gözlülü Hacı Haliloğlu Hüseyin Mahdumu Mehmet, bunlar da bir aile şeklinde 59 60 61 numaralı mezar taşları da bunlara aittir. Unkapanı Medresesi Müderrisi Hadimizade Mehmet, İstanbul'da demek ki müderrislik yaptığını öğreniyoruz. Hacı Himmet Abdülaziz devrinde yaşamış ehli tarikata mahsus bir kavuk tipi taşıması bakımından da mezar taşı önemlidir. Topçuzade İsmail Hakkı, Elhaç Hasan ve Türbedar'da Şems türbedarlarından Hasan Dede, Rıza Dede, Ahmet Dede, Ahmet Dede, kızı Ayşe Sıddık Hanım, oğlu Ahmet Kudretullah, yine Şems Dede, Sahip Ata Vakfı Mütevellisi Ahmet Dede ve kızı burada Metun, Hacı Ahmetoğlu Selahattin, Ahmet Şükrü kızı Raziye, yine aynı sülaleden Ragıp, Hacı Ahmetoğlu Arif, Hacı Ahmetoğlu yine Arif, Ahmet Efendi'nin torunu Nuri gibi zatlar da burada metundurlar. Yukarıdaki mezarlıklar ileride bu konuda çalışacak olan sanat tarihçilere ve edebiyatçılara mutlaka ışık tutacaktır. Son olarak Şems Türbesi Haziresinde muhtelif bakımdan muhafazası gerekli görülmüş mezar taşlarının üzerinde heyetimizce numara konulduğu zaman not edilen mezar taşları yukarıda numara ve isim sırasıyla iki sınıf üzere arz olundu. Sonradan vilayet sözlü emirleriyle bunlara ait kitabelerin suretleri ve haklarından mufassalan izahat verilmesi talep buyurulması üzerine de bu emri ifa etmek için mezkur mezarlığa giden heyetimiz 12.8.1944 tarihli yazımızda arz edildiği veçile mezarlığın Tesviye-i turabiyesine başlanmış ve mezar taşları sökülerek üst üste konulmuştur. Bazıları kırılmış ve bazılarının sahipleri tarafından başka mezarlıklara kaldırılmış oldukları öğrenilmiş bulunduğundan bunların tamamına ait muhafızal bir defterin tanzimine imkan bulunmamıştır. Albüm içerisindeki fotoğraflarda da gerçekten mezarlığın kaldırılışının hazin olduğunu görüyoruz. Özensizce mezar taşları kaldırılmış ve kırılmış. Yerlerinde veya yığınlar arasında bulunabilen 43 mezar kitabesiyle 20 adet mezar taşı ekli raporumuzda sunulmuştur diyor. Mesut Koman, Nail Gökbudak ve Müze Müdürü Zeki Oral Bey'in raporu budur. Yukarıda görünen raporlardan anlaşılacağı kadarıyla bir küçük tali yol uğruna tarihi kültür mirasımız Şems Mezarlığı yok edilmiştir. Mezardan kaldırılma sürecinde bazı bürokratlar bildikleri doğruları çekinmeden ifade edebilmişlerdir. Buna rağmen mezarlık yine yıktırılmıştır. Yıkım esnasında da duyarlı davranılmamış, bazı mezar taşlarının kırıldığını görüyoruz. Mezar taşları müzeye kaldırıldıktan sonra da müzede düzenli bir envanter çalışması yapılmamış. Düzenli bir envanter çalışması yapılmadığı için de mezar taşlarının baş ve ayak şahideleri birbirine karışmıştır. Bugün artık hangi mezarın baş ve ayak taşları olduğunu da bilemiyoruz. Dileğimiz ülkemizin tapu senedi olan soyut kültürel mirası, somut kültürel mirası olan tapu senetlerimiz olan mezarlıklarımızın ve mezar taşlarının bir daha bu şekilde bir olayla karşılaşmamasıdır. Saygılarımı sunuyorum. Efendim.